Evet, tuvalete giriyoruz. O tuvaletin arkasında gideceğiz. Tuvalete değil. Buradan da gidilmiyor ki. Ha. Level 1 Defender Ground. Aynen ay. Olduğumuz yere bak. Aradığımız yere bak abi ya. Ama bu ne korkunç hayvan var ya. Tam burada. Ne haber? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Şuradan geçeceğiz. La zıpla hop hop hop. Ya. Biz yerinde durmadık ki. Hop şöyle de tamamdır. Değil mi bölüm? Ve bölümü geçtik. Checkpoint geliyor mu gelmiyor mu? Geldi geldi. Zıpla hop zıpla. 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 Hop. Geçtik. Buradan da geç. Buradan buraya çıkılıyor herhalde. Hop atla. Atla, değme sakın. Ah be. Ah değdik. Evet şimdi daha sonra hop jump. Değil. Çaktırma abi. Sen oraya değil falan. Aga öldük. Ha. Çaktırmadım mı orada yalnız güneş yaptım sen geldin. Kardeşim istemiyorum, gerek yok. Bak aga en sona gelip gideceksin da ben çok abarttım. Yani şuradan atlanabilir ya, ben çok hata yapmışım. Aha şuradan işte, aha bu kadar ya. Nerede zorlanmışım ki ben. 2 dakikalık geçme işi ya. 2 dakikada geçilir bu. Hop zıpla zıpla. Bu makinenin üstünde. Kardeşim sen hapishanede ne günler geçirmişsin la. Seni yani sana bir şey giydirmişler. Giydirmişler. Ben erken geç gelip erken gittiğim için bende hiçbir şey yok. Ben çok tehlikeliyimdir vallahi. Level 2 T-Vent havalandırmalar. Havalandırmalar parkur var la. Havalandırmayı kim Aa tavana yapıştık. Tavanda kafam kayıyor. Tavana aşığım sanırım. Yerlerde ne olabilir? Ha, ben yerleri atlamayacağız sanıyordum ya. Şu eleman geliyormuş. Hadi geç, yemezler. Hop gir şuraya. Tamam o geçsin. Hiç gerek yoktu beklemeye ama riske almayalım. Şimdi bu ventten de çıktık. Buraya geldik.
7. Level. Da bayağı bir level var ya. Video uzun sürebilir. Evet, o yüzden bunun ikinci videosu bölümünü de atacağım. Ayrı. Hop. Ben hızlı hızlı geçiyorum. Evet, zıpla zıpla. Ah, öldüm. Evet arkadaşlar, ben biraz yine video keseceğim. Bir 15. yere gelince açarım. Yani çünkü bu kısımlar çok da eğlenceli değil diye düşünüyorum. Ben de hadi ne geçelim ya. Aynen. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla, hızlı geçmem lazım valla, videonun time'ı uzarsa o kadar çok yer kaplar valla. Koş koş koş, 7 dakika var. 7 dakika içinde çok yer kaplamasın valla. Out of teacher. Neresi lan burası? Atlıyorum bir yere. Aha geldi. Öldürüyorum. Aha, kameralardan bakıyor. Orada en büyük kamera neden öyle? Kitapta ne yazıyor bari kardeş? Aha ben gözüktüm. Selamünaleyküm. Aleykümselam, ne yapıyorsunuz lan? Oo, orada biri var. Acil durum butonu. Çalıyor. Yakalandık mı lan? Kaç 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 kaç. Lan bunlar kim? Hırsızlar burada plan yapıyor. Kaç kaç. Ha. Anahtarı bulacağız herhalde. İşte var mı lan gençler anahtar? Anahtar anahtar. Ha, anahtar sende. Ver lan anahtarı. Vermezsen seni döverim. Anahtar nerede? Anahtarı siz burada mı tutuyorsunuz? Ben şu anahtarı bulup geliyorum bana. Ya ben videoyu başlatmamış mıyım ya? Ben anahtarı bu yani ventten gittim, bir tane ventten. Yani sonra da işte key card'ı buldum. Key card'ı bulup da key card'ı yani geçtim oradan ya. Açmamışım, sorry guys. Sorry, üzgünüm. Hop, sorry. Aynen, zıpla zıpla. Buraya kim böyle şeyler atar ki? Yer çarpmış bak. Bence ben buraya geldim. Ne çözdüm ya. Ben bir oradan oraya ışınlansam güzel olacak şu checkpoint'e ya. Evet, ışınlandım. Oo, çok zor ya. Buradan geç yok, çok zor da değilmiş. Direkt yürüsem bile geçerim bunu. Ne yapıyorsun lan? Armor izliyor. Buradan geç, ben ışınlanabilirim. Hop. Çok saçma bir tercih yapmış olabilirim cidden. Yukarıdan gitmek. Ya ben yeniden yukarı çıkıyorum. Bay bay. Kapatmam ben. Speed kola aldım şimdi. Speed kolayla geçiyorum. Sus.
Of, speed'i çok iyi lan bu. Evet. Evet arkadaşlar, yani şu video bir başlamıyor. Başlata basıyorum, başlamıyor ya. Selamünaleyküm. Bob. Zıpla. Zıpla. Tamam. Bakın tuvaletime gitmem lazım. Sorry. Benim göremem. Evet, tuvaletimi yapmaya geldiğimde burada bir yer buldum. Tuvaletimi yaptım. Yaparken kaçış yolunu buldum. Hey. Boşlardan kaçabilirim. Aynen. Herkes gıcık oldu ekranın esnasında. Bom. Bom çık bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom çık bom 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 bam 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 bam. Açıl kapı. Stop. Evet, tren gelince ben atacağım. Az önce şuradan geçtik, yakalayamadım. Ve tren atladım, gidiyoruz. Tren arkadan geldi. Işınlandı ama neyse. Ne biçim nasıl tren lan bu? Işınlanıyor. Işınlanan tren ilk defa görüyorum. Yalnız büyük bir kayışa şurası. Yok, hiçbir şey olmaz. Hop çık sana. Hop çık burada. Süper speed mi? Yok, gerek yok. Gerek yok. Level 4 Roblox. Aynen arkadaşlar. Level 4'e de geldiğimize göre bu video burada bitsin arkadaşlar. Bay bay, iyi günler.